Bu bölümde Akan Bey ile beraber Private Label ürün hakkında konuşacağız. Private Label ürün seçerken nelere dikkat edilmeli?
Şöyle, aslında çok güzel bir soru bu da. Biraz ürün analizi, ürün araştırmaya giriyor bu. Private label dediğimiz kendi markasını satan, kendi ürünü üretip satan satıcılara denir bu. Kısaca bahsedeyim. Şimdi bir ürün seçerken private label için bir ürün üretip bir pazara girmek istiyorsak eğer önce bir pazar analizi yapılması gerekiyor. Pazar analizinde yapılması gerekenler rekabet analizi, ürün analizi ve maliyet analizidir. Rekabet analizinde hangi pazarda, hangi pazar yerinde satış yapacaksak eğer ürünümüzü satan satıcıları bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz satıcıların ne kadar satış yaptığı, aylık ne kadar hacimde satış yaptıkları, kaç adet satış yaptıkları. Önce bunun analizi çıkartılır. Bunun analizi çıkartıldıktan sonra fiyat analizine bakılır. Fiyat analizinde benim ürün maliyetim ne kadar ve o pazarda ne kadara satılıyor? O pazar benim ürünüme bu kadar bir bütçeyle ödeme yapar mı? Bunun cevabını bulmamız gerekiyor. Bunun dışında o hedef kitlesi o pazar yerinde benim ürünüme değer verir mi? Ya da benim ürünüme ne kadar bir bütçeyle bir yatırım yapar? Bunun araştırması yapılıyor. Bunun için de benim her zaman söylediğim bir öneri var. Bir örnek söylüyorum. Amazon'da satış yapmak istiyorsunuz. Amazon pazarını seçtiğiniz Amazon pazarında bir rekabet analizi yaparken Amazon'da o sizin ürünü en iyi satış yapan 3 tane satıcıdan ürün sipariş verin. Onun dışında en kötü satış yapan, satışları çok kötü olan 3 tane satıcıdan sipariş verin. Bunu karşılaştırın. En iyi satış yapan 3 tane satıcı ürünü gönderirken yanında bir aksesuar göndermiş mi? Ya da ürünün yanında bir aksesuar gerekli mi? Kullanım talimatları var mı? Ya da gerek var mı kılavuzlara vesaire? Ürün gelirken içinde herhangi bir şey var mı? Nasıl listelemiş? Nasıl bir paketleme yapmış? Bunlara önce bir bakmak lazım. Aynısını Paris kötü, yani kötü demeyelim de az satış yapan satıcının da ürünlerini böyle bir analiz edelim. Aradaki farkı bulalım. Aradaki farkı bulduktan sonra da bunu her zaman söylerim. Aslında kimse bunu söylemez ama ben söylerim. Bir pazar analizi yaparken, bir ürün analizi yaparken ürünü satan satıcıların 3 yıldızlı yorumlara bakılması gerekiyor. Normalde genelde herkes 5 yıldızlı yoruma ya da 1 yıldızlı yoruma bakar. 1 yıldızlı yorum ürünün hiç beğenmedim, bu kötü, bana hitap etmiyor yorumudur. Bu senin ürünü geliştirmez. 5 yıldızlı yorum ise ya ben bu ürünü çok beğendim, çok teşekkür ederim der. Yine bu ürünü geliştirmez. Ama 3 yıldızlı yorumlar genelde şöyle cevap verir. Ya bu ürünü çok beğendim. Ya çok beğendim değil de ürünü beğendim ama yanında şu olsa daha iyi. Ya da ürün güzel ama böyle olsa çok daha iyi olur gibi bir öneri içerir genelde 3 yıldızlı yorumlar. Ve 3 yıldızlı yorum senin ürününü geliştirmen için, müşterini tanıman için nasıl bir hedef kitleye hitap etmen gerektiği hakkında bilgi verir. Fiyat konusunda da 3 yıldızlı yorum sana bilgi verir. Çünkü fiyat konusunda öneriler söylüyor 3 yıldızlı yorumlar. Ürünün yanında bir şey gerekli mi değil mi? Bunu da 3 yıldızlı yorumlarla bulabilirsin. Yani fiyat ve rekabet analizinde 3 yıldızlı yorumları araştırarak bile, 3 yıldızlı yorumları inceleyerek bile pazarını seçebilirsin. 3 yıldızlı yorumlar o kadar çok işe yarıyor diyebilirim. Yani kısaca böyle bahsedeyim. Private Label ürün analizini şu an anlatmaya kalksam video 24 saat diye geçer. Bunu kimse izlemez. O yüzden kısacık önemli olan yerleri bahsetmem daha doğru olur.
Siz ürün seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Ben ürün seçiminde yaparken kendim ürün seçimi yaptığım zaman dediğim gibi önce bir pazarı analiz ederim. Pazardan çıkan verilere göre ben ürün yapar, üretirim. Mesela ben normalde bir üretici değilim. Ben pazara hitap eden, pazarın istediği tarzda ürünler üretip oraya yüklerim.
Hı hı.
Ya da bir üretici bana gelip benimle çalışmak istediği zaman, bizimle beraber bir iş yapmak istediği zaman önce bir pazarın ürün analizini seçeriz biz. O ürün o pazara hitap ediyor mu, etmiyor mu? Fiyat konusunda rekabet edebiliyor mu, etmiyor mu? O dediğim 3 yıldızlı yorumları yine inceleriz. Ondan sonra satıcıları inceleriz.
Hı hı.
Bu ürün ne kadar çok o pazara hakimdir, değildir. Bunun analizini ben yapmadan ürün seçimini yapmıyorum. Yani bunun içinde en önemli olan dediğim gibi 3 yıldızlı yorumlar ve fiyat.
Hı hı.
Maliyet artı satış fiyatı. Maliyet benim satış fiyatımı altındaysa, maliyet dediğim kadar satış fiyatını yaptıktan sonra aradaki kar marjı beni tatmin ediyorsa ben o ürüne girerim. Ama tatmin etmiyorsa girmem.
Hı hı. Aslında önerdiğiniz şeyleri siz de kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii ki kendim yapıp tecrübe ettiğim şeyleri anlatıyorum. Ben kendim yapıp tecrübe etmediğim hiçbir şeyi anlatmam.
Hı hı.
3 yıldızlı yorumları kendim tecrübe ettim. 3 yıldızlı yorumları araştırarak, inceleyerek nasıl bir ürün ortaya çıkardığımızı, nasıl başarılı olduğumuzu gördüğüm için 3 yıldızlı yorumlar üzerinde örnek veririm. Çünkü 5 yıldızlı yorumları da biz tecrübe ettik. Önce bir ürüne girerken biz 5 yıldızlı yorumları inceliyorduk ama 5 yıldızlı yorumlara göre gidiyorduk, başarısız oluyorduk. Çünkü oradaki müşteri zaten belli.
Hı hı.
Ne istediği belli. Ekstra bir şey istemiyor. Benim ürünüm için bir değer biçmiyor.
Hı hı.
Benim ürüne bir değer katmıyor orada. Sadece ürünü beğendim diyor. Eyvallah, bu kadar. Bir yıldız yorum sadece kötü yorumdur. Bunu da biz tecrübe ettik. Bunlarla ilgili de çıktığımızda yine ürünümü geliştiremedim. Ama 3 yıldızlı yorumlara baktığımız zaman ürün budur ama bu olsa daha iyi olur. Ürünü ne beğendim ne beğenmedim. Aslında müşteri ürünü istiyor. İstemiyor değil. İstiyor ama istediği gibi yazıyor orada. Bu olsa daha iyi olur.
Hı hı.
Böyle 3 yıldızlı yorumları araştırarak daha iyi, daha nitelikli, daha başarılı ürün çıkardık biz ortaya. Ve 3 yıldızlı yorumlara giderek de başarılı olduğumuz için o yüzden hep öneri olarak 3 yıldızlı yorumları söylüyorum.
Aslında müşteriler sizinle konuşup tavsiye veriyor. O yüzden geliştiriyor.
Kesinlikle haklısınız. 3 yıldızlı yorumlar tamamen tavsiye odaklıdır. Benden daha iyi cevap verdim.
Çok teşekkür. <laughs> Estağfurullah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölümde Akan Bey'le birlikte Private Label ürün belirleme hakkında konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.